Bu derste de V-Ray'de cam materyali nasıl oluşturulur onu anlatacağım. Yine materyal editörümüzü açtıktan sonra V-Ray slotumuza cam deyip isimlendiriyoruz. İsimlendirme önemli arkadaşlar. Arkadaşlar, cam için önemli olan kıstas e, refract, yani geçirgenlik. Reflect hatırlayın yansımaydı. Refract ise geçirgenlik. Bu nedenle geçirgenlik değerini mutlaka daha önce de dediğim gibi beyaza e, bu renkleri açtıkça geçirgenlik ve yansıma etkisi ortaya çıkıyordu. V-Ray'de siyaha doğru çektikçe tam tersi oluyordu. Şimdi oluşturduğumuz slotun arka planını, background'ını yani aktif ettikten sonra şu şekilde görebiliyoruz. Burada diğer önemli bir detay ise şuradaki e, I O R değeri. Arkadaşlar, I O R değeri malzemelerin ışık kırılma değerleridir ve bu her malzemede farklı bir değere tekabül eder. Elmasta, altında veyahut da camda. Camın görmüş olduğunuz gibi bir nokta beş, bir nokta beş küsür bazen bazı kaynaklar. Tabi biz burada yuvarlak olarak bir altı alıyoruz. Ee, burada dosyamızda bir yan. Şimdi burayı bir nokta beş değeriyle ayarlıyorum. Buradaki parlama değerini giriyor. Bunu sıfır nokta doksan beş gibi bir değer yapıyorum. Eğer burada Exit Color seçeneğini check edip de burada herhangi bir renk seçerseniz e, bu e, cam malzemenizin e, renginin, çıkıştaki renginin veya da dış renginin farklı olacağı anlamına geliyor. Bu nedenle Exit Color'u ve Abbe Number'ı ikisini de kapatıyorum. Bunlara ihtiyacım yok. Diğer bir seçenek arkadaşlar, e, yine bu cam olmasına rağmen bir miktar parlama ve yansıma etkisi olan bir malzeme. Biz bu nedenle High Glossiness'i kapatıyorum. Reflect Glossiness'i sıfır nokta doksan beş gibi bir değer veriyorum. Ve buradaki I O R değerini bir altı olarak kalmasını sağlayalım. Cam genel itibariyle bu şekilde oluşturulur. Bunun dışında burada direkt e, dikkat etmeniz gereken e, diğer bir detay ise subdivision. Subdivision değerlerini buradan arkadaşlar artırdıkça daha kaliteli sonuçlar çıkacaktır. Ee, bu arada Options kısmına da gelip de bu ikisini check edebilirsiniz. Böylece ikisinin hesaplamaya katılmasını sağlayabiliriz.
Diğer bir detay ise arkadaşlar, Affect Falloff'u mutlaka check ettiğinize emin olun. Özellikle iç mekanda bu ışığın geçirgenliği ve ışık yansıması ile ilgili seçenekler önemli. Reflect'i de bir miktar açalım arkadaşlar. Tamamen e, tam açmamıza gerek yok. Şöyle ortalama bir değer bizim için yeterlidir. Bu arada subdivision değerlerini görüyorsunuz. Bunlar sekiz olarak gelmiş. E, yani bunların çok düşük değerler olması iyi bir şey değildir arkadaşlar. E, özellikle hesaplamalarda sıkıntı yaratabiliyor. Bunları ayarladıktan sonra cam materyalimiz tamam. Cam materyalini peki nerede kullanacağız? Şimdi sahnede var olan Kontrol Z yapayım. Sahnede var olan nesnelerimiz var. Mesela burada e, görmüş olduğunuz gibi pencere modelimiz var. Pencere modelinin üzerine hatırlayabileceğiniz gibi daha önceden bir e, hazır e, materyal, multimateryal atmıştık. Bunun üstünde şu anda e, panel kısmında, şu kısımda, yani orta kısımdaki üç nolu, yani e, buradaki materyal cam. Bu camı buraya sürükleyip bırakabiliriz. Şöyle ki cam bu slottayken arkadaşlar bu cam slotunu seçip mouse'un soluyla sürükleyerek buraya istenç olarak kopyalayabiliriz. Bunun üzerine attığımızda etkisi ortaya çıkıyor, görüyorsunuz. Yine e, perspektif geçelim P harfiyle. Buradan da bakalım hangi nesneler var, onları gözlemleyelim. İçeride e, kullanabileceğimiz. Öncelikle şunları hide selection yapalım. Tavan ve diğer karton piyer nesnelerini. Ardından burada sanırım cam olarak sadece şurası vardı. Burada da e, şöyle bir tanımlama yapmıştık. Yanlış hatırlamıyorsam bu modeli gerçekleştirirken poligonlara geçelim. Poligonların hepsine biz numaralandırmalar yapmıştık. Mesela şu andaki e, bu kısım iki olmuş. Diğer nesneyi seçelim. Bunlar kaçmış? Bu arada bunlara yanlışlıkla başka modifier'lar da uygulamışız. Evet. Bu box'ta sadece ahşap. Diğer gövde farklı. Onu anlıyoruz. Ee, yine şu yüzeyi seçelim. Şu yüzey poligon numarasına bakıyorduk. Poligon numarası iki. Şu poligon numarası. Evet, şu bir, şurası iki bakın. Ve üçüncü nesneye bakalım. Üçüncü nesne, bunları silelim. Bunların poligon numaralarına da bakalım.
altı verilmiş. Evet. Yani şurası cam olacaktı sonuç olarak arkadaşlar. İçini seçiyorum. Cam materyalini seçip bunun üzerine atıyoruz. Bu şekilde ayarlıyorum. Şimdi tekrar kamera bakış açısına geçelim. Kamera ikiye den de bakabiliriz. Bakın kamera ikiden de e, bakıp önce kamera ayarlarını yapalım. Select kamera. Buradan kamera ayarlarına gelip aynı kamera ayarlarını yakalayacağız. on dört olacaktı Express gain'imiz. Ee, bunun dışında Perspective Control, Auto Vert Tilt Correction diyelim. Ardından bir render alalım. Bakalım nasıl görünecek. Tabii Expose ayarlarımız burada eksik arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Diğer bir sıkıntı ise üstteki diğer nesneleri unhide all deyip göstermemiz lazım. Şimdi tekrar render alalım. Render aldığımızdaki durum ortaya çıkıyor. Evet. Şu anda görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar buradan cam materyalimiz gayet iyi görünüyor. Geçirgenliği iyi. Hafif bir yansıma daha e, verebiliriz veyahut da geçirgenliğini azaltabiliriz. Bu bizde. Şurada bir cam materyalimiz e, attık. Duvar ünitemizin bu cam kapaklı kısmına. Bu arada diğer kısımlarına da arkadaşlar ona da e, krom materyal atayacaktık. Onu sanırım unuttuk. Hemen bir çıksın ortaya, detaylar belli olacaktır. Evet, bakın burada camın etkisini görüyoruz. Tabii camın geçirgenliğini biraz daha düşürebiliriz arkadaşlar. Çok fazla ve yansıma etkisini de arttırabiliriz. Öncelikle stop diyelim. Materyal editörü açıyorum. Camın kendisini seçiyorum. Ve yansıma etkisini arttırıyorum. Şöyle. Bunu da doksan sekiz gibi bir değer yapalım. Bu arada şuradaki nesneyi seçelim. Hide Unselected diyelim. Perspektife geçelim. Zoom yapalım. Şimdi bu poligon seçiliyken buna cam attık. Ee, Ctrl I ile tersini seçiyoruz. Bakın Ctrl I tuşuyla. Ctrl I ile tersini seçiyoruz. Buna da hatırlayacağınız gibi krom materyal tanımlamıştık. Buna da krom materyal atayalım. Şimdi unhide all diyelim. Tekrar kamera açımıza gelelim. Ve bir daha render alalım.
Özellikle şu bölgeyi. Buradan stop diyorum. Şöyle. Render region yapacağım arkadaşlar. Şu alanı sadece render alalım. Şu anda render alınıyor. Evet. Yani yansıma etkisini biraz fazla verdik sanırım. Onu azaltalım. Geçirgenliği de tam yapalım. Gördüğünüz gibi biraz sorun oldu. Bu son yaptığımız müdahale. Çok fazla da yansıma vermemize gerek yoktu. Refract'ı tam yapalım. Evet. Gerekli ayarlamaları yaptık. Cam materyalimiz. Şunu sıfır doksan iki gibi bir değer yapalım. Bu şekilde yansıma görünsün. Şurayı da sıfır doksan sekiz gibi yaptım. Böylece cam materyalini de buna tanımladık arkadaşlar. Ee, burada poligonun kendisini seçip camı atmıştık. Tekrarlayalım o işlemi. İçerideki poligondan bahsediyorum. Bu şekilde buraya da cam materyali attık. Cam materyalimizi de tanımladık.